Onedalisa'ya hoş geldiniz. Bugün üç boyutlu Isaac oynuyoruz. Itch nokta io'dan buldum. YouTube'da karşıma çıktı. İndirmeye karar verdim ve dedim ki neden olmasın, neden videosunu çekmeyeyim. W A S D ile hareket ediyoruz. Mouse tuşumuz ile ateş ediyoruz, göz yaşı atıyoruz. E ile bomba fırlatıyoruz. Göstereceğim. Burada girdiğimiz anda düşmanlar spawn oluyor. Hepsi bir toplansın. Böyle ateş ediyoruz ve bomba. Evet, bu bomba dağ taşları gitti, evet. İnekleri öldürdük. Bu sandığı açmayacağım, içinden troll bombası çıkıyor. Ama bunu kullanabiliriz aslında. Şöyle. Gel bakalım. Düşmana ka-
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Aa, dışarıda kaldı. Evet, arkamda da var. Hala bombanın sesi geliyor. Boss ya da herhangi bir şey var mı bilmiyorum. Allah. Yine dışarıda kaldım. Bunlar çok sıkıntı. Bir de bölünüyor bunlar. Oyundaki gibi. Evet, zıplıyorlar. Ve vurma, vurması gerçekten zor bunların. Ve seed mantığı yok yani. Aynı yerde sürekli oynuyoruz. Yeniden başladığımızda. Bir tutturamadım.
Allah!
Evet. Allah. Ölmeyelim. Bunlar can. Yarım kalp çıktı. Şurada sandığımız var. Bombamızı alacağım. Buraya fırlatacağım. Bu sandığı açacağım. Bir tane daha aa, troll bombası kaç. Kullanabilsem güzel de kullanamıyorum. Evet. Potter ölürse çok sevineceğim. Lütfen troll bombası olmasın. Tamam can. Güzel. O burası sıkıntılı. Kaç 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 kaç. Ateşe değme. Tamam, sakin. Evet, birini hallettik. Yani tam olarak değil ama.
Bunlar daha zor bile olabiliyor. Evet, sandığımız lütfen troll bombası çıkmasın. Evet, normal bomba güzel. Bu odaya girdiğinde çok güçlü düşmanlar spawn oluyor. Biliyorum oynadığım için. Oyunu bitirmedim. Bir kere oynadım. Öncelikle buraya gireceğim. Sandıktan bomba veriyordu galiba. Yok, kalp verdi. Evet, alamıyorum. Buraya bomba atıp bunu patlatacağım. Bombamı bunu harcayabilirdim ama harcamayacağım. Düşmana harcayacağım. Güçlü bir düşman çıkıyor, göreceksiniz. Evet, öl. Ölmedi bile. Tamam, hallettik kolayca. Eşya mantığı var mı bilmiyorum. Muhtemelen yok. Indie bir oyun zaten. Geliştirilirse bayağı güzel olabilir. Ama zor bir oyun. Evet, boss'u bulduk. Korkuyorum. Aa, bunlar. Evet. Aa, dibimde çıktı. Adam fırlattı beni. Nerede çıktın oğlum? Bir ölmediler ya. Lütfen artık çıkın. Ortaya çıkın artık. Çıkma sesleri de yok bir de. Nereden çıktığını tahmin edemiyorsun. Ölmeyeyim. Evet, biri gitti sonunda. Sonunda. Lütfen troll bombası çıkmasın. Evet, kalp. Aa, bunu çok korkuyorum şu an girmeye. Monstro, hayır hayır hayır. Oğlum. Hayır, bom bombaları çok güçlü bunun. Kaçmam gerekiyor. Evet, öldük. Tekrardan boss'a kadar gideceğim, uğraşacağım. Ama bu sefer taktiklerim olacak. Bundan ne çıktığını biliyoruz. Lan ya. Hasar almayayım artık.
İki canımız gitti bile ya. Öldük öleceğiz. Bunlardan bir şey çıkıyor mu acaba? Evet, kalp çıkıyormuş. Bundan da mı troll bombası çıkıyordu sanki? Yok, kalp çıkıyormuş. Ama bundan troll bombası çıkıyor. Şimdi taktiğimiz bombaları taktiğimiz Allah bombaları saklamak olacak. Bombaların hepsini boss'a göndereceğim. Şimdi nereye gitmemiz gerekiyordu? Buradan karşıya gidebiliyoruz. Burası değil. Evet, bunları patlatayım. İçinden bir şey çıkabilir. Galiba kendi arkadaşlarını öldürebiliyor. Evet. Aa, sandığımız var, bundan troll bombası mı çıkıyordu acaba ya? Kesinlikle evet. Allah, duvar varmış ya. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, hayır. Tamam, biri gitti. Kafama atlamazsa iyi. Aşırı struggle bir oyun. Evet. Yine öldük. Geldi bu. Bunu öldürmemiz gerekiyor hızlıdan. Sinek atıyor çünkü. Malız ya. Ya. Ölmeyeceğim ki. Potter bir hasar mı veriyormuş? Ah, ben bu oyunu falan oynamıyorum.